Nurettin Canikli konuştu. Yine dedi ki üç bin beş yüz ton altın seksen üç milyonun evinde. E artık kırar kırar yersiniz siz de.
yüz yirmi sekiz milyar doları sorduk, cevap yok. Bir daha sorduk, bir daha sorduk. Vatandaş da sorsun, bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Büyük para çünkü.
yetmiş beş milyar dolar bankada, otuz altı milyar dolar hane halkının elinde.
Görülmemiş bir şekilde yüz yirmi sekiz milyar dolar arka kapıdan kodamanlara sattılar. Birilerine peşkeş çekildi. Efendim halka verdik, hanelerdedir. Malı götürmüşler, milleti kandıracaklar. Yer miyiz biz bunu? Yemeyiz, yemeyiz.
Belli bir kuru savunmak için Merkez Bankası cayır cayır döviz yakıyor. E bundan kimsenin haberi yok. Bu
Takır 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 bu paranın boşaldığını görüyoruz.
Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezervi muhalefete göre satıldı, eritildi. İktidara göre döviz işlemleri yapıldı. Buharlaşma, peşkeş çekme yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki haftadır sessiz, kurmayları konuştu. Kılıçdaroğlu'na cevap Cumhur İttifakı ortağı Bahçeli'den geldi.
Erdoğan o kodamanlara aktardığı paraların miktarını açıklaması lazım. Kime gitti bu paralar? O kodamanların burnundan yüz yirmi sekiz milyar doları fitil fitil burunlarından getireceğim.
Bire utanmazlar. yüz yirmi sekiz milyar doları bırakın da yüz dört emekli amiralın dört Nisan bildirisinin hesabını verin.
AK Parti seçmeninin yüzde yetmiş bir nokta ikisi cevap verin diyor. M H P seçmeninin yüzde seksen altı nokta biri evet bu soruya cevap verilmesi lazım diyor. Geçen hafta çarşamba günü bu soruya cevap bekler benden kamuoyu diye Erdoğan grup toplantısı yapamadı.
Siz bu yöntemi tartışabilirsiniz ama hiç kimseyi yolsuzlukla suçlayamazsınız.
C H P iktidar sözcülerinin, bakanların, Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarıyla yüz yirmi sekiz milyar doların satıldığını kabul ettiler dedi. Kime, nasıl, kaçtan satıldı sorularını takibe başladı. Nurettin Canikli yüz yirmi sekiz milyar doların hesabını yetmiş beş milyarı döviz mevduatlarında, otuz altı milyarıyla altın ithalatı yapıldı. Özel sektör kırk üç milyar dolar borç ödedi. Yabancı yatırımcı da on iki milyar dolarını dışarıya götürdü diyerek açıkladı.
Bir talep var. T L'den dövize geçme talebi. Piyasa karşılamıyorsa Merkez Bankası bu talebi karşılaması gerekiyor. Aksi halde bir temerrüde düşer. Temerrüt ne demektir? İflas demektir.
Merkez Bankası ancak aşırı oynaklık müdahalesi yapabilir. Yani Merkez Bankası'nın kuru belli bir noktada tutmak için döviz satma gibi bir görev yok, öyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey.
Eğer öyle bir şey yaptıysa mesela kur rejimi değiştirme demektir.
Merkez Bankası neden bundan kaçtı? Çünkü Merkez Bankası suça ortak olmak istemedi. Bir protokol yapalım dedi. Parayı size verelim dedi. Ne yapıyorsanız yapın, bizi bulaştırmayın dedi. O nedenle yaptıkları açıklamaların tamamı tutarsız.
Kabaca doksan beş milyar dolarlık kısmı iki bin yirmi yılında kullanıldı.
yüz yirmi sekiz milyar dolar markette alarm takıldığı için Çocuğuna mama alamayan annenin parasıdır bu para. yüz yirmi sekiz milyar dolar çiftçinin parasıdır.
Yastık altı olarak tanımlanan beş bin ton altın olduğu tahmin ediliyor ve bunun üç bin beş yüz tonu AK Parti döneminde bu insanlar tarafından satın alınmış. Bu bütün insanlara seksen üç milyona dağılmış durumda.
Halka soruyorum. Sormadığım adam kalmadı. Ya aldınız mı? Vallahi billahi almadık diyorlar.
Siyaset yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezerv tartışmasının içinden çıkacak gibi değil. C H P sözle, afişle sormaya devam dedi. Kılıçdaroğlu'ndan Erdoğan'a bir de rest geldi.
Erdoğan, kiminle gelirsen gel, nasıl gelirsen gel, vız gelir, tırıs gider.
Sayın Canikli diyor ki bu üç bin beş yüz ton altın, bunun büyük bölümü beş bin ton altın var. Yastık altında üç bin beş yüzü AK Parti döneminde oldu diyor. Yani aman dikkat etsin, çünkü bu yastık altı altın meselesi yönetime, hükümete güvensizlikle ilgili bir meseledir. Hani bununla çok övünmemekte fayda var. Gerçi öyle ilginç falsolu lafları da var. Onun kendi başı da derde girebilir partisinde ama önümüzdeki haberlerde var. Göreceğiz onları da. Şimdi bir de yüz yirmi sekiz milyar